Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Black Magic klanı ile karşımızda Ciddi Gaming e-spor var. Klan savaşındayız. İyi seyirler.
Bir B var bu arada. Bir B.
Uzun açıldım. Smokladım.
Beyler B yönelelim mi?
Tamam, yavaştan yönelelim. A gösterip Black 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 bombası ben attım sadece.
Bir B var.
Bir dakika. yedi iki yedi öldü. Tamam, şimdi B'ye yönelelim. B'ye yönelelim yavaştan. Metal geliyorum. Mete çok ses vermeden yavaş yavaş gir.
Tamam.
Plant var mı?
Emre abi siz de uzun gösterin. Emre abi uzun gösterin. Mete sen B'yi göster.
Plant var mı?
Mete sen A. Hayır, ölmeyeceğim. Adam adam midde.
Plant var mı?
B girdim.
Mid var. Mid var Mete, mid var. Mid indesene. Geliyorum.
Değildi.
Geliyorum. Mid olabilir. Zeynep Zeynep mid.
Kuruyor.
Zeynep mid yüzde yüz info. Öldü.
Arda.
Helal oğlum.
Helal be.
Bravo beyler, elinize sağlık. Arkadaşlar bu videoda güzel bir like patlaması gelirse sevin-, sevinirim. Bu arada Klan Savaşı e, serilerini seri olarak yapacağım. Bölüm bölüm yapacağım. Şimdiden söyleyeyim.
B yok. B boş. B yok. Bir geçti.
Öldü A uzun.
Bir B. Bir B. Bir B.
Smokladım abi.
B. Bir dakika.
Plant bombasını atıyorum, bir dakika. Sağ ben atacağım. yedi öldü. Yavaştan uzun giriyorum. Fıçı fıçı fıçı. Abi fıçıda adam. Fıçıda fıçıda.
Alo.
Heh.
Ha tamam. Geldim. Nerede infolar var mı?
Şeyse.
Fıçı uzun fıçı.
B'de, B'de can, canı otuz falan.
Tamam bekle Emre abi geliyor.
Canım oturdu.
Mid kesin bakayım.
Şeyse.
Bence B yönelin.
Emre abi smoke varsa Mete öldü.
B'deki.
Attım plante.
Plant yok abi, dikkat.
Arka geliyor bir dakika.
Öl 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 git öl git öl git öl git öl.
Plant bir.
Git öl. Öldür öldürsen öldür de git öl.
Öldüreyim daha iyi.
Helal oğlum, al alttakini de.
Info.
Kısa gelecek. Kısa gelecek. Helal oğlum, kur Mete. Açık kur. Tamam neyse.
Şey.
Bir dakika bir dakika.
Alırsan iyi olur.
Alacağım alacağım. Bir dakika. Güzel bomba. Shift.
Dikkat altın gelmesin. Altın bir baksana. Tamam. Uzun göstermeden kısa. Tamam. Tamam sen de o. Adam süre oynuyor kanka bu arada. Helal oğlum. Seri şekilde B yaparsak alırız bence abi.
Hepimiz kısa açtın.
Tamam.
Hepimiz.
Tamam ben sayıyorum ben mid.
Ben uzun gireyim yine de, ne olmaz.
Uz- Herkes kısa, herkes kısa.
Tamam.
Tamam sayıyorum.
B yok. Bir geçti.
Planet bombası atıyorum.
At kanka. Hatta kes sen birini.
Yemedi.
Bir dakika Emre abi bomba atacağım.
Ben uzun gireyim abi.
Ya vurun şunu ya. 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 Bu B.
B'de kur. Kur. Bir, bir kişi de kursun.
B'ydi bu.
Bir kişi kursun. Kur kur kur.
Plat, plat bir kişi baksın çünkü bu adam bomba atacak.
Tamam bırak, atmadı. Kur.
Alfa çok iyisin.
Sert abi kur abi. Uzun bende.
Kısa. Kısa ses verdi, kısa kısa. Aynen Sert abi. Vur onu. Ah be.
Bıçak bıçak bıçak.
Gel be.
Aa attın. Bir B.
Nerede öldün abi?
B tünel.
L var bir tane.
Tünel öldü.
Evet.
Ne?
Yes.
Evet.
Yazsana beş yok mu diye.
Beşinci nerede? Yes. B yok bu arada. B yönel. B yönel. B yönel. B yönel.
Hepsi, hepsi uzun.
Oo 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 oo.
Hepsi uzun.
İki uzun, iki uzun.
Hepsi uzun.
Geldi. Geldi uzun iki.
Hepsi uzun. Hepsi.
Uz hepsi uzun, hepsi.
Dördü de uzun.
Hepsi uzun.
Bakma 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 bakma. Gel B yönel.
Tamam kur abi. Mete sen Mete aynen B kur, Emre abiler A göstersin. Aa, A gel, A gel Mete, A gel, A gel, A gel, A gel.
A kuracağım ha.
Mete git A.
Yok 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 yok. Tamam.
Kur kur kur, B kur, B kur, B kur.
Kısa geldi.
A A kurla ya. Koş helal be abi.
Sessiz ol.
Mid mid mid.
C T kısa gitti.
Kısa gitti aynen.
Sessiz.
Kısa.
Nereye?
Abi bence uzun göstermeden kısa bak. Hani o kutu arkasından. Ha tamam, adam kısa gelecek zaten, tamam tek kişi. Sen yine uzun çok gösterme de.
Sessiz sessiz.
Tamam tamam sen de bırak abi, bırak dayan. Kısa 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 kısa. Tamam bekle bir on saniye bekle. Oo. Helal olsun bu arada, yayını izlersen yarın iyi vuruştu.
Sağ ol.
Ama kit al ya.
Helal beyler. Mete sen kit alsana kanka, kit taksana.
Taktım taktım.
Tamamdır. Bir B, bir seri B yapalım abi.
Tamam ben sayıyorum size.
Okey. Bu arada klan alanlar için şartlarımız bir elli K D üstü ve D C şart olmalıdır. Rank önemli değil. Ama yani zümrüt olması iyi olur yani.
bir, iki B. iki B.
Tamam.
Helal alfa. bir B artı.
E, B on dokuz can helal. <clears throat>
Kurar mısınız?
Mete dön B kanka.
Bak bir dakika. Burada rahat bir kişi indiririm ben ya.
Helal oğlum. Git be tamam. Git be.
Ee, kısa başı.
Tamam.
Kısadan gel yok. Mid'de şu an. Yüzde yüz solunda Serhat. Ay, tamam yakın solunda.
Ha, gördün onu. Vur şu sniper'la ya. Helal.
Bravo.
Eyvallah.
Bu arada arkadaşlar kanalı takipte kal kalmayı unutmayın, bildirimleri açmayı, çünkü turnuva maçları gelecek. Film gibi turnuva maçları.
bir B. Bu kim?
İzlemeyi unutmayın.
Pardon kanka.
Helal.
iki B. Bir tane A tek var.
Uzun açıldı. Uzun uzun yakın sağda.
Öldü mü?
Canı bir canı.
Ölmemiş oğlum ya, öldü sandım ben.
B boş. Ay A boş.
Girin abi.
Kur Serhat abi.
Kurun, bir kişi planda dursun. Kur. Aa kısa geldi, kısa geldi, kısa geldi.
Kısa geldi.
Vur onu kanka. Helal oğlum. Kur. Bir kişi planta dursun, bir kişi planta dursun.
Bekle ben.
Kursana Mete.
Bir dakika, bir dakika kanka ben nerede olduğumu biliyorum.
Serhat abi kursana.
Tamam. Kurabilirsen.
Kısa bakıyorum ben.
Kuruyorum bekle.
Moment kur. Uzun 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 uzun. Adam uzun. Gelmez.
Gel. Yok gelmez gelmez o gelmez.
Geliyor. Kapalı kuruyor.
Tamam kapalı kur. Tamam.
Ha, açık veriyorum açık veriyorum.
Vurursun ki sen onu. Çık vuruyor.
Bırak yavrum. Helal sana be.
Helal.
Ya.
Bu arada yarın arkadaşlar saat dokuzda turnuva maçımız var.
bir B.
Flink Oraya Spor'la. Onun da yayınını çekeceğim.
İki uzun.
Helal. bir B var.
Bilginiz olsun. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Plant var mı?
E, fıçı, fıçı, plant.
Bakıyorum plate.
Fıçı. Helal düştü, tamam bu be.
Öldü. Bunu da öldürürüm.
Helal.
Nerede?
Nerede?
Nerede? Bu arada arkadaşlar ee,
Kursana sen.
Ya, ya, ya yarın ya da yarın günlerden ne?
Tamam.
Pazartesi ya da salı günü Kulüp Leon Espor ile az kadro beş ve beş K S atacağız.
Bıçak bıçak bıçak. Bıçak bıçak vurma.
Ben ama Emre abi ya.
Aa!
Aa.
Aa!
Emre abi. Senin yüzünden ben öldüm.
Evet arkadaşlar, salı günü büyük ihtimalle, çarşamba günü, yani yarın belki de atabiliriz de. Artık ne zaman Kulüp Leon az kadrosu beş ve beş gelecek. Yunus Köseoğlu olacak o videoda. Ferdi Kurban da. Onlar kim derseniz YouTuber'lar. Onlar da maçta olacak arkadaşlar. O maçta izlemenizi tavsiye ederim.
otuz yedi.
Bu arada uzunu var otuz sekiz pitte.
Pit.
Aynen yüzde yüz. otuz sekizi var. Sen de o. Helal oğlum. Kurfiko kur söylemedim ya. Kurfiko. B kurun abi.
Vurdum vurdum.
Git git B'ye git.
Lan.
B'ye git, Fiko kuruyor. Git B.
Lan.
Helal sana oğlum, git be. Yalan neyse Muhammed. B'ye gidin. Adam fıçıda. Adam fıçıda. Al fıçı. Plant bombam varsa at Fiko. <clears throat> Git vur şunu kısadan ya. Tam vurma vurma.
L'de L'de. Mid'den geldi kendisinden. Aynen. Şurada.
Oh be. Sert abi adam fıçı C T.
Şurada sağ sağ.
Tamam gösterme abi, gösterme.
Alırsın ya. Kırık geldi. Atladı.
Dayan azıcık. Dayan dayan dayan. Helal be.
Çek bıçağı ya.
Helal sana be.
Helal helal. B kime salalım?
Bu arada arkadaşlar bu bizim e, az kadromuz ama sadece M B, Slayer e, yedek kadromuzda, yani turnuva kadrosunda ama yedi kişilik kadroda ilk beş dışında bir oyuncumuz B M Express yok ama o da gerçekten Slayer'da çok iyi oyuncu. Hepimiz birbirimizden iyi oyuncularız yani.
Sert abi kal ben uzun. Sert.
Bu arada de, klan içinde detaylı bilgi e, B M Alpha.
Kom.
Bakın şu anda kral gördüğünüz gibi klan başkanımız Emre abi. E, klana gelmek isterseniz Black Magic yazıp bakın şu sağdaki klan ismini yazıp oradan D C'den görüşebilirsiniz.
Ee, basesinde.
Tamam.
Sniper.
Emre abi.
Karanlık. Karanlık.
Bıçak.
Bış aynen. Tünele gitti ya.
Emre abi galiba senin krallığını alamayacağım ya.
Vallahi.
Bıç git bıç git.
Vallahi bu.
<laughs>
Bıç git bıç git Muhammed sıkma.
Nerede ki?
B'de B'de. Bak şimdi Emre abi, bu bomba benden sana gelsin bak şimdi. Bak şimdi.
Abi Emre abi bu smoke da benden sana gelsin.
Gör <laughs> Gördün mü?
Emre abi.
Gördüm.
Bıç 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 gidin ya. Nerede?
Mid.
Mid.
Oo.
Bıçak bıçak bıçak. Aa, arkanda var vuruşun.
Mid.
Aa! Atamadım.
Neden öyle bir şey yaptın? Dur belki Emre abi krallığını alırım.
<laughs>
Çok zor.
Arda girsene altıma.
Gel. Abi ciddi misin? Bak bu ikinci kez oldu bize, biliyor musun?
Aynen. Bir daha girme.
Uzun var ha.
Geliyor. El vermeyi hadi bitirelim. Keşke el vermeyin.
Arkadaşlar bu arada bu video sabaha karşı büyük ihtimalle yayınlanır. Eğer sabah saat sekiz gibi izlerseniz saat bir, bir buçuk iki gibi canlı yayında olacağım YouTube.
B B B. Altına altına bak, kapı geliyor.
Moderatörlük seçimi yapacağız.
Lan.
Katılmak isteyen arkadaşlar gelebilir.
Lan.
Şart, mermi yok oğlum Kar doksan sekizde.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Değiştirme mi? Helal helal. Hadi bitirelim maçı ya. A K oynayayım ben, dur bakalım.
Arda yukarı at beni.
Ha, Sert abi göreyim seni.
Karanlık olmuyor.
Aynen. Abi A K'ye bakar mısınız arkadaşlar? Şu bak lazeri nerede? Ucu, ucu nerede bak bak şimdi.
Traktör, traktör arkası otuz dört.
Dur. Şu lazerse ucu böyle bakıyor.
Traktör arkası otuz dört canım.
Nerede abi?
Traktör arkası otuz dört can, kısa başı bir de. Git bas bas. Cihan bas. Bas bas. Uzundan yardıracak.
Bekle bekle Sert abi bekle. Gel. Gel uzun.
Sağında o da Serhat.
Uzun gel.
otuzu var onun Serhat.
Abi şu A K konsantre mi bozuyor? Baksana Emre abi şunun lazeri nerede? Ucu nerede bak bak. Yamuk gidiyor size bak. Baksana bak. Gel kısa.
Kısa kısa.
Bir dakika.
Duyar.
Bıç bıç bıç.
Duydu duydu duydu.
yirmi altı.
B'ye gidiyor. Yüzde yüz. Kapıdan git. Git git. Ya git.
What yap ya.
Dur abi bir dakika geçsin.
Bitir ya bitir.
yirmi altı.
Ya. M dokuz yok istersen.
Kaç kaç üç saniyesi kaldı.
Ah. Tamam.
Evet arkadaşlar bu K S videomuz da bu kadardı. Bu K S'yi şimdi yayınlayacağım. Sabaha karşı yayınlanır. Eğer sabah saat sekiz yedi gibi izlerseniz bu yayını bir buçuk iki gibi canlı yayında olacağım YouTube'da. Gelmek isteyen arkadaşlar gelebilir. Moderatörlük seçimi yapacağım. Onun haricinde akşam da efsane bir e, K S turnuvası, turnuva videosu gelebilir. Abone olsun, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Bay bay.